Merhaba arkadaşlar, yepyeni bir Diablo dört videosuna hepiniz hoş geldiniz. Dün akşam Battle Pass ve sezonlarla ilgili çok önemli bir e, geliştirici güncellemesi yayınlandı. Bir canlı yayın yapıldı. Bu canlı yayın yaklaşık bir buçuk saat kadar falan sürdü yine. E, bu süreçte e, önümüzdeki aylarda gelecek olan Battle Pass, işte sezonlar vesaireler, shop'ta neler var vesaireler gibi konular konuşuldu. E, bu konular bizim uzun zamandır aslında cevabını merak ettiğimiz konulardı. E, o yüzden bu tarz bir e, açıklamayı oyun çıkmadan önce yapmış olmaları gerçekten güzel. Fakat sezon bir hakkında konuşulmadı. Sezon bir hakkındaki konuşmayı oyun çıktıktan sonra yapacaklarını söylediler. E, o biraz hani üzücü oldu. <laughs> Ben biraz daha sezon bir ile ilgili bilgiler aslında bekliyordum. Olsun ama genel anlamda e, sezon süreçleri ve e, Battle Pass, özellikle Battle Pass konusunda e, önemli bilgilere sahip olduk bu yayın sayesinde. Lafı çok da uzatmadan hızlıca bakalım neler anlatmışlar e, bu canlı yayında. İlk olarak oyun çıktıktan hemen sonra sezon başlamayacak. Bunu daha önceki videolarımda eğer izlediyseniz e, duymuşsunuzdur, görmüşsünüzdür. Diablo dördün ilk sezonu Temmuz ortası sonu arası bir arada başlayacak. Yaklaşık yani oyunun çıkışından bir buçuk ay sonra en iyi ihtimalle e, başlayacak. Ben biraz daha Temmuz ortası gibi e, düşünüyorum. Çünkü Temmuz sonunda e, bildiğim kadarıyla ExileCon var. Path of Exile'ın büyük bir eventi var. Onunla çok böyle üst üste getirmek istemeyeceklerdir diye hayal ediyorum. Sezonların üç ay süreceğini, önümüzdeki birkaç sezon en azından üç ay süreceğinden bahsettiler. Yani yılda dört sezon e, yaşayacağız. Tabii ki bu yılı saymıyorum. Çünkü hani zaten yılın ortasında çıkacak oyun. Ama şunu e, açık yüreklilikle söyleyebiliriz ki Temmuz ortasında başladıysa muhtemelen yıl bitmeden biz toplamda iki sezon daha görmüş e, oluruz gibi geliyor bana. Her sezonun spesifik, o sezona özel böyle göz alıcı bir teması olacağından bahsettiler. Yayın boyunca <laughs> örnek verdikleri şey zombilerdi mesela. Ama sezon bir zombilerle alakalı değil. Bunu da kaç defa tekrar ettiler ama e, böyle bir tema üzerinden yürüyeceğini ve bu temanın oyunun birçok alanına e, temas edeceğini e, söylediler. Bu güzel bir şey. Arada bir hem oyunun genel mekaniklerini, genel görünüşünü, genel hissiyatını değiştiren de bir yapı olacaktır. Tabii bu sezon temaları güzel olduğu sürece ya da size hitap ettiği sürece bazı temalar her oyuncuya hitap etmeyebiliyor ya da geliştirici gibi implementasyonda bu tarz konuları böyle patlatabiliyorlar. Hemen ardından sezon questline'ları hakkında konuştular. Bu questline'ların oyunun ana hikayesi olan işte Lilith, Inarius vesaire gibi böyle büyük konulardan ziyade o sezonun içindeki e, hikaye elementlerini anlatacağını, sezon mekaniklerini aslında hikayeye nasıl yedireceklerinden e, bahsettiler. E, bu güzel bir yaklaşım. Eski, eğer <laughs> biraz daha yaşı büyük olanlar varsa izleyiciler arasında, eski kral dizilerde böyle çalışırdı. Bir sezonun yirmi iki yirmi üç bölüm olduğu dizilerde böyle o sezonu kapsayan genel bir hikaye olurdu ama arada böyle üç dört bölümlük e, Ana ara hikayeler olurdu. Bu aynı şekilde animelerde de geçerli. Böyle belli arklar, e, karakter arkları ya da bir story arkı e, yaşanır ama bir de bütün e, animenin bir hikayesi olur. Ona benzer bir yapıda ilerleyecekler. Esas o büyük hikayeyi ilerletmeyi oyunun expansionlarına bıraktıklarını söylüyorlar. Bu sayede hem story olarak eklemek istedikleri, hikaye olarak eklemek istedikleri şeyleri sezonal içeriklerle e, belki de Inarius, Lilith vesaire gibi böyle büyük epik hikayelere e, ucu dokunmayan ama e, Sanctuary'de anlatılması gerektiğini düşündükleri hikayeleri e, bu tarz sezonal içeriklerle anlatabilecekler. Bence kendilerine güzel bir kapı açtılar bu yaklaşımla. Her seferinde biz böyle o epik hikayeyi ilerletmeye çalışırsak muhtemelen bir yerden sonra e, ciddi sıkıntılarla karşılaşacaklardı. E, ben bu yaklaşımı genel anlamda sevdim. Umarım bizi tatmin edecek, oyuncuları tatmin edecek bir içerik hazırlamışlardır. Hikaye anlamında da sadece işte üç beş tane quest koyup hadi burada bu var, şurada şu var, bunları sezon içinde bunları yapacaksın deyip bırakmazlar diye hayal ediyorum. Her sezon e, yeni içerikler, yeni mekanikler, yeni bir sürü şey ekleyecekler. Burada sezonlarla ilgili ben yaklaşık herhalde <laughs> üç aydır dört aydır söylediğim bir şey var. Birçok oyuncu arkadaş hala Discord'da gelip ya da Twitter'dan ya da YouTube yorumlarından vesaireden yazıyorlar. Sezonlarda eğer yeni bir sezon başladıysa o sezonda oynamak istiyorsanız oyuna sıfırdan başlayacaksınız arkadaşlar. Bunun lamicimi yok. Bu iş böyle çalışıyor Diablo'da. Yapacak bir şey yok. Diablo Immortal'daki sezon mantığını burada düşünmeyin. Diablo Immortal, Diablo franchise'ına bağlı bir oyun neredeyse değil. Yani o yüzden oradaki çalışma mantığını e, aynı şekilde düşünmeyin. Sezonlarla ilgili sorularınız varsa benim seasonlarla ilgili yine bir e, videom var. Aşağıda linkini bırakıyorum. Onu e, bence önce izlemenizi öneririm. Ondan sonra bu videoya devam edebilirsiniz ama mutlaka <laughs> devam edin. E, sezonlara yeni başlangıçlarla e, geliyorlar. Çünkü oyunu zaten genel anlamda o birden yüze leveling e, konusunda dengelemişler. Yani bütün deneyim o bizim için. Eğer siz her sezon yeniden başlamayacaksınız, level yüzde kalmanızın da bir anlamı yok. Eğer sezonal karakterinizi oynamak istemiyorsanız bir önceki sezonda kastığınız karakteriniz normal serverlara geçecek. Orada hayatınıza devam edebilirsiniz. Orada oynamaya devam edebilirsiniz. Ama yeni sezonu oynamak istiyorsanız her sezon yeni karakter açmak zorundasınız. Bunun başka bir yolu yok. Şu an için açıkladıkları şeyde bu Diablo ikide de böyle, Diablo üçte de böyle, Diablo dörtte de böyle olacaktır. O yüzden bu konuyu bence artık son kez konuşmuş olalım ama muhtemelen gene hala birileri bana soracaktır bu konuyu. Diablo üçteki seasonlarla alakalı büyük etkinliklerden bir tanesi Season Journey'di. Bu Season Journey yeni sezonda e, yapmanız gereken belli görevler silsilesinden oluşuyor. Ufak achievement'lar gibi düşünebilirsiniz her season gelen.
E, bu achievement'ları topladıkça e, bunların bir sonraki seviyesine atlıyorsunuz. Her seviye size işte yeni itemlar, crafting malzemeleri, işte kozmetik ürünler vesaireler veriyor olacak. E, Diablo üçün versiyonundaki en büyük sıkıntılardan bir tanesi bu section'larda, yani bu level'larda aslında bütün görevleri tamamlamanız gerekiyordu bir sonrakine geçebilmek için. Örneğin birinci level'da on tane görev var tamamlamanız gereken, on tane achievement var. Onunu da tamamlamadan ikiye geçemiyordunuz. E, bunda biraz daha esneklik sağlamışlar. Özellikle oyunun içinde hem P V P hem P V E, e, hardcore, casual bir sürü content olduğunu düşünürsek bence akıllıca bir seçim olmuş. Çünkü atıyorum ben P V P yapmayı sevmeyen bir oyuncuyum. Season Journey'de ilerlemek için P V P görevlerini de yapmak zorunda kalmak istemem. Ya da aynı şey P V P yapmayı seven bir oyuncu için bir sonraki level'a geçmek için işte e, zibilyon tane dungeon yapmak istemeyebilir. E, o yüzden oyunun temel e, bakış açısı, temel kültürü olarak istediğin gibi oynayı benimsemiş bir Season Journey e, bizimle birlikte olacak. Güzel bir değişiklik bence, hoş bir eklenti olmuş. Ben Diablo üçte de seviyordum Season Journey'i tamamlamayı. E, Diablo dörtte de göreceğiz bakalım nasıl implement etmişler. Oynamaya, e, vakit ayırmaya değer bir şey olacak mı? Her yeni sezonda yine e, birçok aktivite mekanikle birlikte birçok yeni itemlar, legendary itemlar, unique itemlar, bunlara bağlı olarak yeni Codex of Power aspectleri. Codex of Power nedir diye sorarsanız yine aşağıda e, bir videomuz var bununla ilgili. Bunu da izleyebilirsiniz. Codex of Power aspectlerini e, bu Season Journey'nin içine ekleyeceklerini söylediler. Yeni gelen e, aspectler, yeni gelen legendary'ler için. E, muhtemelen bunların da e, bir kısmını belki de dungeon'lara bağlı olarak rotasyona da sokabilirler. Yani dungeon'lardaki Legendary Aspect Power'larını e, yerlerini değiştirip yenileriyle değiştirebilirler. Ama şu an için açıkladıkları şey e, yeni ekleyeceğimiz Legendary Aspect'leri e, biz hani Season Journey'e ekleyeceğiz. Season Journey'i siz tamamladıkça o aspect'leri de kazanma şansına erişeceksiniz. Güzel bir e, yaklaşım yine. Season Journey'e ekledikleri son konu da Favor konusu. Favor aslında Diablo Immortal'ı az önce gömdüm ama <laughs> Diablo Immortal'dan çaldıkları bir mekanik. Ee, siz bu Season Journey'de bir şeyler tamamladıkça yeni bir currency olan Favor kazanacaksınız. Bu Favor sizin Battle Pass'te e, aslında ilerlemeniz için, Battle Pass'teki bir sonraki seviyeye geçmeniz için gerekli olan deneyim puanı gibi düşünebilirsiniz. Experience gibi düşünebilirsiniz. Bunu e, hani çok üzerine düşünecek bir şey yok. Siz bu görevleri pasif olarak yaptıkça zaten o kendi kendine e, toplanacak ve e, bir sonraki seviyeye geçmenizi sağlayacak. Tabii ki isterseniz e, spesifik olarak belli görevleri hedefleyip o belki de daha çok favor veren görevler olacaktır. Hepsi aynı seviyede vermeyecektir. Daha çok favor veren görevleri hedefleyip o görevleri tamamlayıp Battle Pass'e daha hızlı ilerlemeyi e, düşünebilirsiniz. Tamamen sizin tercihiniz, keyfiniz bilir. O, o açıdan bir e, şey yok, bir engel, bir e, Sınırlama yok. Söylemem gereken Season Journey ile ilgili en önemli şeylerden bir tanesi de muhtemelen Season Journey ve bu Season Journey'de kazandığınız yetkinlikler, blessingler vesaireler. Blessinglerin ne olduğunu birazdan anlatacağım. Account wide. Bütün karakterlerinizde bir kere, bir kere açtığınız zaman bütün karakterlerinizde kullanılabilir hale geliyor. Bu aynı zamanda hardcore karakterlerde eğer ölürseniz, biliyorsunuz hardcore karakterler ölürse bitiyor oyun onlar için. Tekrar sıfırdan başka bir karakterle oyuna devam etmeleri gerekiyor. Ee, ölseniz bile o bir sonraki karakterinizde sizinle birlikte olacak. Account wide bir progress getirmişler. Ee, bu da çok iyi olmuş çünkü öbür türlü aynı e, Season Journey'i, aynı blessingleri vesaire toplamak için tekrar tekrar aynı şeyleri yapmak zorunda kalacaktık. Bence e, muazzam bir değişiklik olmuş diye düşünüyorum. Burada şu konu var. Sıfırdan ben karakter kasmaya işte sıkılacağım, işte ne bileyim her sezon baştan mı yapacağız, aynı görevleri vesaire gibi konular olacaktır. Bunları düşünen arkadaşlar olacaktır. Şunu da açıkladılar. Oyunun campaign'ini bir kere bitirirseniz bir sonraki sefere herhangi bir karakter açtığınızda yeni sezonda bile olsa o campaign'i atlama şansına erişebileceksiniz. Bu demek değildir ki campaign'i atla tuşuna bastığında ben elli level'a çıkacağım. Hayır. Ama o görevleri bir daha baştan yapmak zorunda olmayacaksınız. Zaten oyunda açılacak olan işte Binek'tir, Season Journey'dir vesairedir, işte Altars of Lilith'tir. Birçok açılabilir ve campaign'e bağlı e, açılması beklenen şeyler account wide. Yani bir kere açtığınızda e, bir daha dönüp hani onları istemiyorsanız yapmak zorunda olacağınız şeyler değil. Bu çok güzel bir eklenti olmuş. Diablo üçte Reaper of Souls'da gelen Adventure modda e, bunu görmüştük. Eğer istemiyorsan campaign'i oynamak zorunda değilsin. Adventure moda girip endgame aktiviteleriyle e, bir level'dan itibaren imkanlar da aynı tabii ki etkileşimde olup karakterini o şekilde e, level'layabilir, o şekilde daha da güçlü hale getirebilirsin. Bu bence e, çok ideal bir çözüm oldu bu konuyla alakalı. Umarım bunu da düzgün şekilde implement etmiş olurlar ki biz de e, keyifli bir e, alt karakter ya da yeni sezon e, deneyimi yaşarız. Videonun belki de en önemli kısmı Battle Pass konusu. Çünkü Battle Pass eşittir para, para eşittir power mı sorusunun <laughs> cevabını e, almaya çalıştığımız bir konu. Çok basit, çok yalın, çok sakin bir şekilde anlatmaya çalışacağım. Gereğinden fazla kompleks hale getirmeye gerek yok bu konuyu. Ağustos ayında benim Diablo dört ile ilgili çektiğim ilk videoda söyledikleri şey, Battle Pass'te kesinlikle ve kesinlikle karakter gelişimiyle ilgili bir e, güç olmayacak demişlerdi. Paralı versiyonunda, premium versiyonunda karakter gelişimiyle alakalı size güç verebilecek, size daha fazla işte e, can, atak power bilmem ne verebilecek hiçbir şeyin olmayacağını ya da X P vesaire gibi hiçbir şeyin olmayacağını söylemişlerdi. Bugün hala bunun arkasındalar.
Battle Pass'i üç ayrı e, versiyonda aslında değerlendiriyorlar. Birincisi ücretsiz versiyonu. E, toplamda yirmi yedi level'dan oluşuyor. Bu yirmi yedi level e, içinde sizin işte kozmetikler var, crafting malzemeleri var, işte itemlar var. Karakter gücünüzü arttırabilecek ya da X P'nizi, kazandığınız X P'yi arttırabilecek şeyler var. Ama bunların hepsi free, ücretsiz, hiçbir para vermeden erişebildiğiniz versiyonu da var. Sonra premium versiyonu var. Yaklaşık on dolar olduğunu söylüyorlar. Bizim Türkiye'deki kurla yüz elli T L vesaire gibi olacaktır. üç ayda bir almanız icap edecek. Yani her sezonda bir kere almanız icap edecek eğer istiyorsanız. Premium olanı alırsanız bu ilk başta konuştuğumuz yirmi yedinin arasına yerleştirilen aslında altmış dört tane daha level ekleniyor. Bunların hepsi tamamen kozmetik ürünler. Ee, işte baltalar, silahlar, bilmem neler, neyse işte binekler, binek armorları, emote'lar, ne ararsanız var. Ee, bunun içinde to-, toplamda her class için iki tane full kozmetik set gelecek. Muhtemelen bu zaten toplam iki kozmetik settir ama bütün class'larda kullanılabilir olacaktır. Hani öyle on tane kozmetik set vereceklerini zannetmiyorum. Hani iki kozmetik seti bütün class'larda kullanılabilir halde size vereceklerdir. Accelerated diye de bir versiyonu var. Bu aslında oyunun Ultimate Edition'ı alanların hak kazandığı, e, versiyonu. Premium olan ana yirmi tane de tier skip, yani yirmi level atlama, e, veriyor. Yani oyuna başladığınızda siz Battle Pass birden değil yirmiden başlayıp devam edeceksiniz. Yine o toplam doksan, e, seviyeyi kazanmaya çalışacaksınız. Burada önemli olan şöyle bir şey var. Dediğim gibi ücretsiz versiyonunda oyunun, e, ücretsiz Battle Pass'te sizin karakterinizin gücünü etki edebilecek şeyler var. İşte X P kazanmak gibi, bilmem ne gibi bir sürü bir şeyler eklemişler. Onları da az sonra anlatacağım. Bunları Blessing deniyor. Season Blessing adı vermişler. Eğer ki siz gidip bu level atlama versiyonunu alırsanız, işte Accelerated versiyonunu alırsanız, oyunun Ultimate version'ını alan arkadaşların erişebildiği şu anda daha sonra shop'tan satın alabileceğiniz bir versiyon bu. Bu kazanacağınız tier skip'lerle siz ileri gittiğiniz için, e, normalde atıyorum, e, Battle Pass'in beşinci seviyesinde gelecek olan X P, e, noduna, X P şeyine diğer herkesten daha erken ulaşma şansına sahip olacakmışsınız gibi geliyor. Ama bu karakter gücünü etkileyecek olan bütün level'lar sizin karakter level'ınıza da bağlı olarak açılıyor. Yani ben level birdeyim, işte, e, parayı verdim, bütün şeyi açtım, Battle Pass'i açtım parasıyla değil mi yani? Level skip aldım, açtım. Açabilirsin ama karakterin belli bir level'a gelmeden, oyun içindeki karakterin belli bir level'a gelmeden O karakter gücü veren level'lara, o node'lara erişme şansın olmayacak. Bunu da kendi kafalarındaki hesapta, oyunda görmediğimiz için bir şey söylememiz çok zor. Kendilerince yaptıkları hesapta zaten oyuncu o level'a geldiğinde, karakter level olarak o, o level'a geldiğinde Battle Pass'te de oraya kadar gelmiş olacak diye hesaplamışlar. Ee, ilginç bir yaklaşım ama e, pay to win'i baştan aşağı bozuyor. Yani pay to win diye bir şey şu an için e, bu sistemde yok. Gönül rahatlığıyla eğer ki pay to win ile alakalı bir e, sorunuz varsa e, kesinlikle e, artık bir soru işaretiniz kalmamış diyebiliriz. Peki bu işte karakter gücü, X P vesaire falan filan konuları nasıl olacak e, sorusuna cevap verelim. Oyunun o free olan Battle Pass'te size Smoldering Ash denilen bir currency var. Yine bunlar artık aklınızda <laughs> kalması gereken e, currency'ler, para birimleri diyebiliriz. Smoldering Ash kazanıyorsunuz. Az önce bahsettiğim o size güç verecek olan e, noktalara geldiğinizde. Bu Smoldering Ash'le siz aslında nasıl bir güç istediğinizi e, seçip onu satın alabiliyorsunuz. Blessing deniyor bunlara da. Blessing'ler işte crafting malzeme düşme oranını arttırmaktan X P reduction, yani level atlamak için gerekli olan X P'nin düşmesine, işte ne bileyim e, canavarların daha çok gold droplamasına kadar birçok şeyi arttırabiliyorsunuz. Bu böyle seviye seviye arttırabildiğiniz, yani daha çok e, Smoldering Ash harcayarak e, bunları da level atlatabildiğiniz bir sistem var. Biraz böyle anlatınca karmaşık olacak ama oyunun içinde gördüğünüzde bence bir tık daha e, anlaşılır hale gelecektir. Bunları kullanarak siz nerede iyileştirme yapmak istiyorsanız onu seçiyorsunuz. İsterseniz ilerleyen zamanlarda bu harcadığınız Smoldering Ash'leri resetleyip farklı bir alanda harcayabilirsiniz. Ufak bir gold karşılığında. Bu güzel bir yaklaşım olmuş. Örneğin ben işte level yüz olana kadar belki bütün Smoldering Ash'lerimi e, işte X P Reduction noktasında harcamak istiyorum ki daha hızlı level yüze ulaşabileyim. Ama level yüz olduktan sonra benim artık o X P Reduction konusunda bir ihtiyacım olmayacak. Oradan kaldırıp belki de işte atıyorum crafting materyal drop şansını arttıran e, node'a vereceğim bütün Smoldering Ash'lerimi. Tamamen benim tercihimde kalıyor. Yine oyunun e, istediğin gibi oyna e, kültürüne entegre şekilde tasarlanmış bir sistem. E, ben hoşuma gitti bu sistem. En azından neyi ne kadar arttıracağım benim kontrolümde e, olması konusu. Umarım bu Smoldering Ash konusu hani böyle e, çok ekonomisi yapılması gereken bir sisteme dönüşmek dönüşmez. Çok böyle min-max yapılması gereken bir sisteme dönüşmez. Daha sakin, daha anlaşılır, daha basit bir sistem olarak kalır. Çünkü e, casual oyunculara da hitap eden bir yapısı olması gerekiyor bu e, Battle Pass'in ki o casual oyuncular bir yandan da gidip para harcayıp işte Premium ya da Accelerated version'ını da alsınlar, e, şirkete de para kazandırsınlar. Bunun yanında siz Premium olanını aldığınız takdirde Accelerated ile Premium arasında aslında bir fark yok. Sadece Accelerated aldığınızda yirmi level skip alıyorsunuz. Premium versiyonunu aldığınızda Siz oyun içindeki Premium Currency'yi de kazanmaya başlayacaksınız. Platinum adı verilen her oyunda var artık bu, hani şey değil. E, her oyunda var derken bu tarz bir Battle Pass'e sahip birçok oyunda var. Bu Platinum'la oyun içindeki shop'tan alışveriş yapabileceksiniz. Shop'ta da sadece ve sadece kozmetik itemlar var. Yine işte e, setler, e, binekler, binek zırhları, emote'lar vesaireler vesaireler gibi. Burada şöyle bir soru vardı. Bu kazandığımız Platinum'larla bir sonraki sezon Battle Pass alabilecek miyiz? Çünkü Battle Pass'i aynı zamanda Platinum'la da satın alabiliyorsunuz. bin Platinum'a e, yeni e, Premium Battle Pass'i satın alabiliyorsunuz. E, yaptıkları açıklamaya göre yeterli olmayacak. Ben bunu çok istiyordum işin açıkçası. İşte e, Fortnite'daki ya da Call of Duty'deki gibi o sezon içinde topladığınız e, Battle Pass currency'siyle bir sonraki sezonu satın alabilir olmanız e, çok iyi bir yaklaşımdı. Ona gelmemişler ama şunu söylediler. Platinumlarınızı saklayabilirsiniz. Atıyorum belki iki sezonda bir, bir tanesi bedavaya gelir şekilde e, tasarlayabilir. Hani öyle bir hesap yapabilirsiniz. Başka hiçbir şey harcamak istemiyorsunuz. E, bilmiyorum. Bence tekrar üzerinden geçilmesi gereken bir sistem gibi duruyor. Çok böyle kaçırılmış bir fırsat gibi hissettim ben bu konuyu. Umarım ilerleyen dönemlerde e, buna bir geri dönüp tekrar e, bir bakış atarlar diye düşünüyorum. Bunun ardından kozmetik konusuna değindiler. Ben kozmetik konusuna çok hani e, zaman harcamak istemiyorum. Video zaten yeterince çok uzadı. E, kozmetik konusunda şunu söylüyorlar. İlk günden bahsettikleri gibi bizim oyun içindeki kozmetik itemlarımız shop'takilerle yarışacak durumda zaten. Shop'tan bir kozmetik item almak zorunda değilsiniz. İstemiyorsanız. Hani bazı oyunlarda şeydir. Oyun içinde topladığınız ücretsiz <laughs> zırhlar bilmem neler falan filan böyle çöp oğlu çöptür. Ama şeye bir girersin, shop'a bir girersin böyle Allah'ım Allah'ım işte melekler bilmem neler böyle acayip acayip zırh setleri falan filan olur. Öyle değil diyorlar. Görüntüler de o şekilde. Görmeden bir şey yapmamız çok zor. İşin açıkçası bunda oyun çıktığında shop'u görüp de bir değerlendirmek lazım. Ben gösterdikleri görsellerdeki anlatmaya çalıştıkları şeyi anladım. Hani evet e, oyun içindeki görselle, oyun içinde ücretsiz olarak sahip olabileceğim bir setle shop'taki bir set arasında öyle müthiş farklar yok. İlla ki sezon için getirecekleri e, transmog setlerinden bir ya da iki tanesi böyle abartılı olacaktır. E sonuçta o Battle Pass'te satmaya çalışıyorlar. İşleri de bu yani, bir yerden para tekrar kazanmaya çalışacaklar. Umarım çok abartmazlar. Hani oyunun kendi çizgisinden çıkacak kadar abartmazlar. Diablo üçün en büyük e, sıkıntılarından bir tanesi de oydu. Ben her ne kadar sevsem de birçok oyuncu işte bu her sezon kazanılan e, kanat e, görselleri var onu da. Karakterinizin arkasında bir kanat takılıyor. O kanatlar artık böyle galaksiler gösteriyor. Melek kanatları var, bilmem neler var. İyice böyle sizi oyunun içinden çıkartan bir yapıya dönüşmüştü. Umarım o bataklığa düşmezler. E, düşmeyeceklerini söylüyorlar. Burada shop'la Battle Pass arasındaki kozmetik itemlarda şöyle bir ayrım var. Shop'tan aldığınız bir set o class'a özel bir settir. Ama Battle Pass'ten kazandığınız transmog itemları tüm class'larda kullanılabilir durumda olacak. Yani siz işte böyle bir e, set alacağım ben shop'tan. Aa, Necromancer'da çok güzel oluyor. Aldım, gideyim Barbarian'ımda kullanayım. Yok, o sadece Necromancer seti olarak satıldığı için e, sadece ona özel. Ama Battle Pass'te kazandığınız e, kozmetik setler ya da kozmetik itemların hepsi e, bütün klaslarda kullanılabilir durumda olacakmış. Gelelim işin boktan kısmına. Ben kendi e, bakış açımdan bunu söyleyeceğim. E, en önemlisi ve sunumun en sonuna sakladıkları, resmen böyle gizlemeye <laughs> çalıştıkları bilgilerden bir tanesi. Leaderboardlar. Leaderboardlar Diablo iki Resurrected ve Diablo üçte e, aslında oyuncuların temel rekabetçi oyun anlayışını e, sergileyen, gösteren ve onu e, böyle e, bütün dünyaya <laughs> haykırabildiği alanlar. Bir sıralama tablosu temelinde çok böyle müthiş e, mekanikler değiller. Ama e, Diablo dördün sezon bir ve ikisinde leaderboardlar olmayacakmış. Bu leaderboardları ilerleyen dönemlerde tekrar elden geçirip e, fikren aslında olgunlaştırıp e, muhtemelen üçüncü sezonda falan eklemeye çalışacaklar. Bence büyük bir e, hata e, kendi adıma. Çünkü leaderboardlar bu tarz oyunların en, en keyifli yanı. En azından şey diyebiliyorsun yani. Ben arkadaşımdan daha iyiyim. Sen eziksin, <laughs> ben değilim. Hani o ya bu işin amacı o. Yani kimse işte böyle Lilith'in kara kaşına kara gözüne yüz level kasıp Paragon bilmem ne toplayıp Legendary'ni toplayıp Dungeon Mungeon temizlemeye çalışmayacak. Ben bir sonraki oyuncudan daha iyiyim mi ya da ben bir önceki halimden daha iyiyimi göstermek için e, bu işi oynuyorum en azından ben. Leaderboard'ların olmaması beni bu konuda biraz rahatsız ediyor. Umarım Blizzard, madem leaderboard'ları koyamıyoruz, bari düzgün bir A P I'ımız olsun da third party siteler ya da oyuncular kendi aralarında bu leaderboard'ları e, organize edebilir veya takip edebilir hale gelsin demiştir diyorum ama yani bilemiyorum. Bunun haricinde birçok işte quality of life, yani hayatı iyileştiren geliştirmeler vesaireler hakkında konuştular. Bunların zaman içinde değişeceğini, ilerleyeceğini, daha yeni şeyler ekleyeceklerini, her seferinde oyunculardan daha çok geri bildirim almaya açık olduklarını, özellikle işte bu hayatı iyileştiren iyileştirmeler konusunda olduklarını söylüyorlar. Ee, binek konusu vardı. Beta'da binek yok arkadaşlar. Yani olmadı, hiç olmayacak da bu önümüzdeki günlerdeki beta'da da. Bu binek konusunu da e, dediler ki bir kere campaign'i oynadığınızda, o bineği açma noktasına geldiğinizde o andan itibaren bütün karakterlerinizde, Daha önceden açılmış olsa bile o karakter ve e, bineği açma noktasına gelmemiş olsa bile bütün hepsinde açık hale gelecek. Bu önümüzdeki sezonlar vesaireler için de geçerli. Bir daha gidip de o bineği almanıza gerek olmayacak. Bineğinizi artık siz bir level birden itibaren kullanabilir hale geleceksiniz. Bu da yine e, zaten birçok şeyi account wide yapıp insanları hani rahat bırakma e, konseptine uygun bir yaklaşım olmuş. Uzunca bir video oldu. E, muhtemelen en uzun <laughs> videolarımdan bir tanesi oldu. Ama önemli bilgiler paylaşıldı. Özellikle Battle Pass ve sezonlar konusunda Battle Pass'in e, içindeki hediyeler, ürünler, transmoglar, karakter gücü vesaireler konusunda e, önemli bilgiler içeriyordu bu yayın. O yüzden e, beni dinlediğiniz için ben teşekkür ediyorum. Hafta sonu biliyorsunuz Server Slam var. Server Slam'de aşağıda linki olan Discord'a katılırsanız ya da Twitch kanalımı takibe alırsanız hep birlikte e, Server Slam'i biz de gerçekleştirmiş oluruz. Gidip World Boss'u keseceğiz. World Boss'tan bu Server Slam'e, bu Server Slam betasına özel olan e, binek kozmetiğini kazanacağız ve bolca muhabbet, sohbet edeceğiz. Aynı zamanda oyun çıktığında da klanımızı kuracağız. Klanımızda farklı etkinlikler, birlikte dungeonlar vesaireler yapma şansına erişeceğiz. Onları kaçırmak istemiyorsanız aşağıda linklerimiz var. Eğer videoyu beğendiyseniz ve içeriği e, bilgilendirici bulduysanız bir like, bir comment atmayı, atmayı unutmazsanız sevinirim. Kanalda abone olup o yanındaki küçük e, çan tuşuna da basarsanız bir sonraki video yüklendiğinde direkt olarak telefonunuza ya da bilgisayarınıza bildirim olarak gelecektir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.